Hayırdır, barıştık mı?
Şu an farkındaysan kalbimi kırmandan daha önemli problemlerimiz var.
Ha, farkındasın yani.
Farkında olunmayacak bir şey mi sence? Annenin dediklerini duymadın mı?
Duydum.
Nasıl böyle bir karar verebilir? Gerçekten inanamıyorum. Çocuklarıma kalacak bütün malı, mülkü daha dün ortaya çıkan bu çocuğa nasıl yedirmeye kalkar? Aklım almıyor ya.
Aklı başında olan birinin yapacağı bir şey değil zaten bu. Bu olayı nasıl çözeceğim hiç bilmiyorum.
Senin dediğini yapacağız.
Ne?
Sen dedin ya, aklı olanın yapacağı bir iş değil diye. Annenin akıl sağlığının olmadığını ispatlayacağız.
Anneme deli raporu mu alacağız yani?
Evet, aynen öyle.
Allah aşkına Şevval ya, kendini entrika arıyorsan istersen anneme bir de zehirleyelim. Ölsün, bitsin, gitsin bu iş. Ne dersin? Hı?
Abartma istersen Ahmet. Sen belki farkında değilsin ama çocuklarımın geleceği söz konusu burada. Bak, annen zaten çok yaşlı. Yani bir bunamış raporu alabiliriz pekala. Hemen tepki gösterme. Çocuklarımıza kalacak malı, mülkü koruyalım mı, korumayalım mı? Biraz bunu düşün lütfen.
Şevval, ben annemle bu konuyu konuşarak halledebileceğimi düşünüyorum. Tamam mı? Öyle şey olmaz. Yani sevsem de sevmesem de sonuçta benim annem yani o. Ben tekrar konuşacağım onunla. Tamam.
Tamam.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.